Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videonun sponsoru Rust Vendor'ı size tanıtmak istiyorum. Eskimiş ya da sıkıldığınız skinleri en düşük kesim ücretiyle değiştirebilirsiniz. Hemen sizin için bir işlem yapmak istiyorum. Ben de bir M249 var. Hemen bunu 1.57. Şuradan ben 1.57'lik bunu almak istiyorum. Hemen trade'e basıyorum. Buradan geldi direkt. Çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde aldım skinimi. Siz de değiştirmek isterseniz çok güvenilir bir şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Hepsi burada. Düşüyorum. Öldüm.
Git.
Odun surda mı direkt?
Hı hı.
Git bir daha.
Direkt öldüm.
Öldü arkadaşı.
Arkadan geliyorlar.
Aa burada. Oha. Çok kişi var.
Kapatmış mı kendini?
Hayır, kapatmamış.
Öldü galiba.
Arkadaşı geldi.
Öldü kanka. Grenade attım, öldü galiba. Arkadaşları geldi. Hey Seyit. Hit hit hit. Öldü bir tane daha.
Lan.
Hit hit.
Hit ben de attım. Öldürmüşüm neydi?
Tamam.
Tur atacak bir tane daha. Siyah cesedin önünde AK var.
Loot'uma gidiyorum. Loot'uma gidiyorum. Loot'uma gidiyorum.
O benim, o benim.
Uzaktan uzaktan silah geliyor. Biri sıkıyor uzak.
Helal helal. Adam önümde bekle. Ben nerede öldüm?
Odun surda mı? Engin.
Adam beni çekiyor. Adam beni çekiyor. Adam beni çekiyor.
Info ver.
Aldım AK'yi. Bir tane.
Görüşüm yok.
Öldü öldü öldü.
Helal helal. Mermi yokmuş. Yerden AK aldım, adamı öldürdüm. Bir tanesinin mermi yokmuş. Ama bu farklı, benim setimi alan olmuş. O almış benim setimi.
Gel gel, şunu alın, şunu al. Şunu alın. Gelmeleriniz gerekiyor. Gelmeniz gerekiyor. Şunu alman gerekiyor.
Oha! Full madenler. Ali. Full metal.
Ha.
Ali pil çektim. Aşağıda doğup gelirim zeminde.
Oğlum bayağı yakıt makıt var bunların üstünde Engin.
Dışarıda.
Oha Ali. Ben çektim bebek, koşuyorum.
Bu geliyorum ben.
Uy uy uy. Siyah siyah cesedi aldınız mı siyah?
O cesedi gel. Var daha cesette bir şeyler. Engin adamı nade'le öldürdüm lan.
Helal.
Tepeden bir salladım neydi kanka? Çat kafasına. Bak şuradakini al gel. Bunu al. Gel gel Mete.
Adamların üzeri full metal
Bak bunu da al.
Öldü.
doluymuş.
Tamam tamam.
Geri gelmeden al çıkalım. Oha! Oha! Bunu al, bunu al.
Yapıştır.
Çabuk şunu al. Aa, geldi.
Öldüm öldüm. AK geldi.
Geliyorum Ali.
140'ta.
Oğlum üstüm dolu benim ya.
Bekle geliyorum, ben seni çıkaracağım, bekle bekle bekle. Safe oyna. Çıkaracağım ben seni.
Adam kaçıyor kanka.
Kaçıyor mu?
Aha. Sağımdaki sensin değil mi?
Evet. Nereye doğru kaçıyor?
Kaçıyor, bu tarafa doğru kaçıyordu.
Üzerinde dolu mu senin?
Eh. Jackhammer alsaydı keşke ya. O diğerini kesmiştim ben kanka. O yerlerde loot var ya, onlardan biri zannettim. Değilmiş, o başka biriymiş.
Evet.
Bak gel bir çıkarım kanka şuradan.
Ah be. Bir tane daha vurdum da bir ara.
Arkadaşlar şimdi raid atacağız. Biz bu raid savunması yaparken bizi gelip öldürmüşlerdi. Hatırlarsınız F5 falan denemişlerdi.
Tam daha mermini atma.
Ormanda kestiğim iki kişi.
Değmez.
İşte onları raidleyeceğiz.
Adam var oğlum. Sağımızda adam varmış, öldürdüm.
Ha ben o az önceki naked'ı sıkıyorum.
Bayağı sinir ettiler. Evi raidlerken falan bayağı zorladılar. Onlar ilk başta karışmasaydı direkt savunacaktık. Onlar yüzünden neredeyse evimiz falan gidiyordu. Şimdi onları raid atacağız. İyi seyirler.
Bana yeşil olanı verir misin Ali Bey?
Tabii ki de aşko. Ya.
Hadi bakayım.
Kanka al. Bakayım. Al bunu da.
Üçüncü roket atarı getirmedin mi?
Al al. Al bunu da.
Hop.
Bizde de 3-3 var.
Hop.
Al şunu da. Sende var mı başka fazla silah Elar'dan? Enge, Mete.
Yok. Yok.
Engin al.
Ama tarette var.
Şunu al. Şunu da al.
Değil
Ben gidiyorum eve doğru.
Bende artıdan satchel var kanka.
Haydi go.
Onu da atayım mı? Paylaştırayım mı 2-2?
Yok yok.
Heh. Şöyle.
Nasıl açacaksın lan? Açsana şunu. Oğlum açma şeyi nerede lan?
Kapının arkasında kanka.
Ben de ona bakıyorum. Bulamadım ha. Nereye koydu dedim.
Yerden tasarruf kanka.
Kanka kötü müsün ya?
Hayır ya, baktım şunu kırsak mı diye şu ahşap şeyi. Adamlar gelmesin diye de.
Biz çıkamayız şimdi.
Neyse dedim.
Ya zaten o çıkana kadar taret öldürür ya
Oraya patır patır vuralım kanka.
Hammer.
onu. Hammer'ım var.
Ali.
Heh.
Şey lazım, bekle. Odununuz var mı?
Yok.
Aynen odun lazım.
Dur. Odunu oraya koydum herhalde kanka ben ya. Bak kaç şimdi orada.
Herhalde.
Aynen. Tam böyle atılır ya. Mete kaldı.
Aa Mete gel sen de.
Mete gel. Bir roket atayım belki düşer kanka.
Ali tam nereye atıyorsun biliyor musun?
Tam oraya.
Tam şuraya bak. Dur. Ömer nerede? Aynen tam oraya.
Sıktığım yer kanka. Çık. Tamam at Mete.
Aynen.
Tam atayım mı?
Dur. <laughs> Birbirimize vurmayalım.
Yanıcı attı kardeşim.
Kanka sen verdin içinde.
Olur öyle şeyler. Kontrol etmen gerekiyor. O bilerek bilerek kanka. Sene bir roket atıyoruz.
Dikkat.
Hepimizi öldürüyor. Bekle bakacağım, atma. Bir tane daha sonra patlayıcı mermi.
Tınk.
At.
At Engin.
Atıyorum. <laughs> Reis yanıcı atmış ya.
Dur atma atma atma.
Atmayacaktım lan.
Aha.
Aha açık lan.
Bunker açık. Oo gel gel Engin. Örgüçleri falan var. Garajlar hep açık lan. Adamlar tilt olmuş galiba, çıkmışlar.
Bunlar mı bize gelen?
Atladın mı Engin sen içeri?
Hayır arkandayım.
Ana. Arkanda.
Evet, yatakları kırsak mı?
Arkanda arkanda.
Atlayayım mı?
Bekle. Beraber atlarız.
Beraber değil. Ben tek atlayacağım. Ölmezsem.
Tamam atla. Atla.
Kanka mükemmel gözüküyor bu arada, gel.
Pat pat.
Geliyor.
Boş.
Oy.
Oo scrap'e bak.
Çok güzel kanka.
Oha kumaşa bak. Oo, oo Ali sol alta bak.
Oha oğlum bu ne? Sol alt.
Ali sağ alta bak. Sol alta bak.
Oha.
<laughs>
Oha. Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
Mete içeri gel Mete.
Evleri çok güzel kanka.
O bir kasa kömür.
Aynen aynen.
Uy uy uy.
Şu TC'yi patlat bakalım.
Basıyorum ben TC. Ama TC vuracak.
TC yok galiba orada ya. Bence burayı kapatmamız gerekiyor.
Vardır vardır. GC vardır orada.
Eriyordu orası kanka. Belki koymadıklarından dolayı eve tamamen bağlamışlar. Unutup galiba.
Uy uy uy.
Ha.
Bayağı iyi kanka var ya kendisi. Şimdi son kez bir lootları göstereyim kanka. Şöyle silahlar, hazmatlar bir kasa.
Bunu da şöyle göstereyim.
Engin bunları eritiriz kanka. Bayağı şey çıkar. Kumaş falan çıkar. Bunların
Zaten geri vuruyor ya. Şey var mı?
vuruyor mu?
Aa beyler bunlar yeni çıkmış.
Vuruyor.
Evet oynuyorlardı zaten.
Evet, şey anlamında. Et yanmış, yere düşmüş et.
Yok lan, Engin az önce açtı galiba.
Ali ya var ya böyle ilaç gibi geldi kanka, ilaç.
Oy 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 HQ'lar.
İlaç gibi kanka, ilaç.
Çok iyi kanka, çok iyi.
Harbi diyorum ilaç yani.
İstiyorsan TC'sini alalım mı yan taraftakini patlatıp?
Burada ne vardır?
Gerek var mı?
Ben bir eve gezeceğim.
Yoksa?
Yemek mi? Var.
Oğlum bu merdiveni nasıl
Ay,
Bu.
attınız kanka?
buraya düştüm. Engin, o merdiveni bana versene 2 dakika.
Alamaz ki.
Bir dakika. Nereye düştün?
Şu campfire'da ne var merak ediyorum.
Bir saniye.
Zıplayacak kanın kafam oraya girdi.
Hani? Nereye atıyorsun sen?
O kapıya.
Buraya buraya.
Kapıya mı?
Aha.
Kankam ne yaptın?
Tamam kapıya at.
Aa, aa, tamam açıkmış açıkmış.
Kankam nam nam.
Oo sıkıntı.
Ya bir yandan girerdik ki.
C4'u atalım mı Engin?
Neyse.
Ha?
C4'u.
Bir saniye.
Oo, iki tane.
Şuraya atmamız lazım. Şuraya bak Ali.
Oha.
Ali şuraya.
Tamam, getiriyorum C4'u.
Dışarıdan atarsın onu. He, baktım yok.
Mis gibi ya.
Aa, boş. 14 tane mi ne kömür vardı.
Oğlum.
Dışarıdan atıyorsun değil mi?
Atıyorum atıyorum. Rahat ol.
Öyle biri tutmamış.
Yo, tuttu.
Ali, Ali öleceksin.
Yemedi.
Sen bayağı komiksin kanka, şakalar makalar.
<laughs>
Ali, sen içeridesin sandım. Bir gittim yanıyor. Suratıma patlayacaktı.
Kaç saçıl var?
Bitti. Bir C4 6 seçil attım.
Bak, kırıldı.
Kırılmış lan zaten.
Tamam o da onu kırar. Olur mu?
Kırmaz.
Yemez.
O yemi patlamayacak kanka. Dur ben gideyim almaya. Ha, daha sönmemiş. Dur bir daha gideyim almaya. Ha, sönmemiş.
Kanka <laughs> öleceksin yapma.
<laughs> Ha, yedi lan.
7.
700
Bari kapıda kırılaydı.
Tamam şimdi evin içine TC atıyorum arkadaşlar.
700 taş çıktı. At kanka.
Allah'ın izniyle. Bir saniye.
Girişlerini full seal'layalım bu. İyi.
Bunların.
İyi. Kanka bu
Oo kanks.
Bank dur. Al orayı. Ali bunker'ı kapatırsın. Duruma göre.
Adamlar oil'deymiş kanka. O yüzden bunkerları falan açık Engin.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet evet.
Tamam bekle. Kapatacağım ben bakı. Tamam mı?
Adamın yukarıdan gelişi yok.
Kanka giremezler. Giremezler.
Bak buraya dikkat edin, bu kapıyı açmayın sakın.
Tamam. Tamam.
Kapıyı açarsanız giriyorlar.
Çift kapıyı açmıyoruz. Çift kapıyı açmıyoruz.
Odun var mı? Odun var mı?
Var üstünde 180
Odunumuz yok.
At bana.
tane attım.
At bana.
Yapmaya çalışmış.
Abi mi? CC almış falan olabilir, haberiniz olsun. Dikkatli olun.
Kanka yok, şeylerin içi duruyor. Ölmüş büyük ihtimal.
Gördüm adamın bir tanesini. Öldü bir tanesi. Full dead.
Sağ taraf mı öldü bana göre?
Sol. Sol taraf.
Bana göre sol. Emin misin?
Yo sağ. Sana göre sağ. Dur bekle. Ben de geliyorum, bekle Ali. İki kişiydi.
Engin eve gel, Mili ile yukarıdan şey yapalım.
Bekle bekle.
Bakıyorum bak, göremiyorum.
Yukarıda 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 bekle. Yukarıda.
Oo.
Öldüm.
Açayım kapıyı, bait değil mi?
Hayır bekle. Bekle.
Bana baksın oğlum işte o da.
Ben yapıyorum, canı az.
Öldü öldü öldü. Çık. Sağın üstün. Öldü.
Tamam helal. Şimdi lootlamaya gidiyorum.
Engin dışarıda Thompson'la öldüm.
Nerede öldün lan?
Sağa dön, sağa dön.
Bekle, burada silah vardı. Tamam. Hayır.
Raid. İki tane naked vardı, kestin mi?
Tamam tamam. Hayır kesemedim. Kim kırıyor?
Ben kırıyorum.
Ali burada kestim bir tane. Ona ne olmuş? O adamı nerede öldürdün?
Lootlamışlardır.
Onu lootladım ben, lootladım.
Neleri varmış? Bırakmışlar mı? Aa, dur. Adam geliyor. Ye beynine.
Bunların bu arada burada bir yerde lootum var. Bence içeride adam var Engin. Bak iki minikopter geldiler.
Bak Ali, Ali.
Al şunu giy.
Ne çıktı o adamlardan? Bu çıktı mı?
Bir şey söyleyeyim mi Ali?
Sadece silah.
Galiba hepsini öldürdük.
Yok sadece silah. Mete yanlış anlama da kanka, tam
Lan. Kanka, nereye atıyorsun?
helikopterlerini atıyorum.
Niye? Alırdık oğlum.
Alamayız alamayız.
Kapalı.
Kapalı.
Alıyorum Ali üzerime hemen.
Tamam.
Ben şeye ineyim. Bahçeye ineyim ben.
Ben yeniden üstümü fullüyorum. Aynen in bahçe.
Adamlar neresi değil.
Kanka he, sen onu diyorsun. Tamam pardon.
Ben fullledim kanka.
Ben
Gidelim.
Hadi.
Ben bunlardan bu arada bu kadar hiç loot beklemiyordum ben. Hiçbir şey çıkmaz falan diyordum.
Hadi sen içeri gir.
Go.
Yap şuraya koy.
Duydun Engin.
Evet.
Hiç beklemiyordum kanka bunlardan bu kadar loot çıkacağını. Patlatma da kanka. İstiyorsan 2x2 base'imize getir, oraya koyak diye. Ama o merdiven vardı.
Ne?
Kanka taşıyalım.
Neyi var mı oğlum?
Pitonu var.
O gel bak.
Sağda Ali hafif sağında şey var. Aa, şeyde adam var.
Oğlum.
Yukarınızda adam vardı.
Mete al şunu.
Git.
Gel gel gel.
Piton nerede kanka? Alayım, tarete koyarız.
Solunda solunda solunda.
Taret sandım bir an. Manyak herif.
Adamların da minikopteri güzel oldu kanka.
Tam onlara baksana diyecektim. Onların bir de arkasına baksana yenge. Belki arkasına alır.
Girişini kapatsana. Hadi bunların.
Neyine? Kapattım girişini.
Girişi açık.
Roof'un girişi var sadece.
Kapat. Yo öbürsünü kapatmamışsın.
Kapattım o ibneyi.
Kapatmamışsın kanka görüyorum.
Nasıl kapatmamışım kanka? Bir bakayım Allah'ını seviyorsan. Neyini kapatmamışım? Ha, alttan gelişi var. Alta atmayı unutmuşum.
Onlar o yüzden oradan yukarı çıktı.
Kapatayım.
Mete üzerini doldur.
Burada bir şey var mı? Yok. Gelirim kanka.
Ya da geliyorum ya, go. Bir tur daha götürek beraber. Ben sonra geleyim evi seal'layayım kanka. Sonra bir tur daha götürürüm, sonra ben çıkıyorum kanka. Oyun falan da girmeyeceğim ya.
Dışarıdadır ya.
Kaç mermi var?
Neyde?
556.
556 var ya.
Baksana, evet o beyaz yere çarpıyormuş Ali dediğin gibi.
Kanka dedim ya. Oraya çarpar normal yani ölme. Vurdum o ikinciyi.
Evet. Patlamadı mı lan?
Şimdi patladı. Sonra altımızdan çıkıyor. Şunu ben tamam onu sen mi açacaksın? Ben sağdakini açtım.
Okey.
Çöp.
C4.
Gel beraber bunu açalım. Açtım. Tek bir tane mi C4 çıktı?
Aa, evet.
Ha gel bunu al, ben çekmedim. Kötü ya.
İyi gidelim gel.
Ha kanka. Bak sağda player var. Dikkat et, öldürür. <laughs> Sen bayağı tilt olmuşsun.
What? Ölmedi lan. İyi bir roket attı.
5 body attım yine ölmedi. Engin.
Reis ya. Reis.
Burada bir tane daha var.
Oho, gel bakayım kanka sen.
<laughs>
Kaçtırma abi.
Kaçtı. Oo, yetenekliysen tutturursun. <laughs> İmkansız ama onu tutturma. Ayıp değil mi?
Bir şey yapmadım.
Oo, ev full metal olmuş.